Çekeceğiz. <clears throat> Ben açacağım server'ı. İki kişi oynayacağız. Bir saniye. Ali olabildiğince çok ağaç topla.
Bir dur ya. Biraz sıkıntı oldu da.
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi. Ali olabildiğince çok şey topla ağaç.
Ya bir sıkıntı oldu.
Niye o kadar karanlık gösteriyor? Sen onu yapasıya kadar.
Bu galiba böyle olacak. Silip yüklemem lazım.
Baştan çıkıp gir. Arkadaşlar bu arada ben de kanalda artık video çekmeye başlayacağım. Bir de videoların sonunda bittikten sonra abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayardan da video çekmeye başlayacağım zaten. Başka oyunların videosunu da çekeceğiz. Oyun tanıtımı yapacağız yani. İstediğiniz video, ya istediğiniz oyunu yorum yorumlara yazabilirsiniz, onu oynayacağız.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Oyna, oynarız. Ama tabletten olanları yazarsanız daha iyi olur.
Growtopia falan oynayabiliriz yani.
Aynen Growtopia. Ona benzer oyunlar. Girdin mi?
Giriyor. İnşallah karanlık göstermez.
Ben topluyorum aç.
Oh tamam geldi. Ağaç kıralım hemen. Kurt! Köpek! Köpek!
Bekle bekle bekle, o bende bende bende. Dur. Dur dur dur, kemik bu kemik bu.
Kemiği nerede bulacağız?
Bak şimdi. <laughs> Lan nasıl saldırıyor? Hoppala bende. Boş ver ya, köpeğini yapacağım. Ağaç topla ağaç.
Topluyorum.
Ben kum topluyorum, tamam mı? Al bunları, devam et sen.
Bir dört levelden sonra madene gidelim.
Al bunları sen devam et.
Sen bana odun attın. on tane. Arkadaşlar on dakikalık bir video olacak ya da on bir olur.
Ya hayır. Videoyu dokuz dakika yapalım. Çünkü
İkinci bölümü de on dakika yaparız.
aynen.
üç bölümlük bir video çekeceğiz zaten.
Devam etmeyeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi to kum toplayacağım. Kumlarla cam yapacağız.
Camla da hiçbir şey.
Camla da evi de güzelleştireceğiz. Böyle ev yapacağız odundan.
Bizim zaten öyle serverımız vardı. Çok güzel.
Aynen size gösterebiliriz birazdan. Videonun sonunda gireriz, gösteririz.
Yani çok güzel. Ee, a,
Şunları. Oğlum sen toplamıyorsun ki.
odun topladım.
He. Geç bakalım.
Ali abi şimdi bu bunlardan kaç tane yapayım daha? Kaç tane altmış dört olsun?
İki tane, üç tane yeter.
Üç tane altmış dörtlük.
Evet.
Tamam. O zaman bir madene ineyim.
Hayır maden falan yok ya, devam devam.
Ee, onu demiyorum. Üç tane taş alayım.
Bak şurada taşlar var.
Onda taş balta yapacağım.
Şurada taşlar var bak senin arkanda. Dön oraya, orada bak. Dümdüz git oraya bak.
Tamam, ben taş kazma yapacağım o zaman. Onu öyle de taş balta yapacağım.
Arkadaşlar tekrar ediyorum. İsterseniz bir tane ta ya tabletten beğendiğiniz bu oyunu tanıtım için bize yorumlardan yazın. Biz de o oyunu oynarız işte sizin için anlatırız, tanıtırız.
Yanlışlıkla balta da yaptım. Taş. Ay taş diyorum şey.
Tahta.
Hı hı. Olsun, o da ilk onu kullanırız yere kadar.
Boş ver ya. Ben altmış dörtlük oldu. Tamam.
Kum mu? Ha tamam.
Şimdi biraz kömür topladım. Bekleyeceğim ben. Bana da bir tane kazma yap.
Kazma mı balta mı?
Kazma.
Tamam bekle. Al bu kazma senin olsun.
Hadi.
Taş ama. Ay. Böyle ama. Evet.
Tamam ben şuradan kömür alacağım.
Al.
Kömür toplayayım bir de. Arkadaşlar bir de Minecraft'ta yeni sürümler bayağı gelmeye başladı. Şimdi on dört aynen on dört nokta sıfır sürüm geldi.
Aynen on dördüncü sürüm gelmiş. Arkadaşlar bu videodan sonra ikinci bölüm olarak onu da çekebiliriz yani. Onu yükleyip. Değil mi?
Arkadaşlar şimdi.
Konuşalım oğlum la. Konuşmadan ne anlayacaklar? Videoyu izlemezler ki öyle.
Aynen. Aa kömür çıktı. Arkadaşlar kömür bulduk. Buldum Ali. Bayağı çıktı mı?
Bir mal var yanımızda da.
Arkadaşlar kömür buldum. Şimdi meşale yapacağız. Akşamı da. Ali kaç tane odun topladın?
Bir tane altmış dörtlük.
Neydi lan?
Taş baltayı sonraya saklıyorum. Bir tahta bitsin.
Ya boş ver direkt taşı aç. Tahtayı sonra gidersin.
Tamam.
Bayağı kömür çıktı lan burada.
Olsun, iyi.
Bekle meşale yapıyorum.
Yap. Ee, diğer oynadığımızdaki server gibi öyle.
Biraz stick ver. Dur. Biraz stick ver. Neredesin?
İki tane Steam var zaten.
Ya Allah'ım.
Hı.
Kaç tane odunum var, onlardan stick yap biraz.
on üç.
At biraz. Onun için de full stick yap. Yap full stick.
Ha, full stick olmaz be.
Biraz ver işte ya, yap stick.
sekiz tane yap.
İki tane daha ver, yeter bana.
Al.
Tamam yeter. Al sana taş baltayı mı yapayım, taş kazma mı?
Bir iki tane. Bana
Taş kazma. İki tane daha.
taş balta, sen madenci olur. Sen taş.
Al. Gel. Al. Bekle. Al bunu, bekle, daha vereceğim bir şeyler. Kılıç da yaptım. Zombilere çıktı mı? Dur, ben de zombiler ya açmamıştım.
Bekle, ben gidiyorum hemen ağacı kırmaya.
Dur bir tane balta attım, bekle al.
Bap, bap, bap.
Bir tane.
Teşekkür ederim de bende vardı.
Şimdi meşale yapacaktım ya, ben niye yapmadım ki? Bu ne? Ha, lever.
O ne?
Lever ne lan?
Ne leveli be?
Lever.
O ne be?
Ha şey.
Ya şalter.
Şalter işte. Gel. Bir dakika şunlardan.
Yap. Kapı açıldı bir saniye.
Arkadaşlar. Akşamleyin bayağı zor olacak ha.
Olacak valla. Biz niye koyun öldürmeye gitmedik?
Ana. Ya ama bekle bekle dur, tamam boş ver boş ver.
O fırın yapmışsın, tamam.
Akşamleyin daha olur.
Doğru, eğlenceli videolar.
Eğlenceli videolar daha iyi izleniyor. Akşam oldu mu lan?
Akşam olmadı.
Akşam olduğu anda gel buraya hemen hemen.
Akşam olduğu an bir bir tane fırın.
Ben ben bunları alıyorum, içeri koyuyorum, tamam mı?
Dur bir şey diyeceğim sana. Lay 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 lay.
Arkadaşlar biraz sıkıntı yaşandı. Bir dakika. Ali.
Ha.
Akşam olmaya başladı.
Evet.
Şimdi bir saniye şunları. Arkadaşlar Ne diyecektim? Bir saniye. Ali şeyleri buraya koyuyorum bak.
Kılıç yaptın mı? Neyleri?
Fırını, çalışma masasını falan buraya koyuyorum.
Koy. Dışarıdakiler orada mı?
Evet. Zaten onlar burada oğlum.
İşte.
Akşam oluyor, akşam oluyor. Hemen hemen hemen.
Chest yok.
Hemen sen ver ver. Aa chest yapmayı unuttuk işte, at hemen chest yap.
Ben yapıyorum dur.
Kapı da yap, kapı da yap.
İki tane mi chest, bir tane mi? Bir tane yapayım.
Kapı da yap.
Ya kapını. Lan kapının üstüne tıkladım.
Hadi lan zombiler gelmeye başlıyor hadi.
Çık çık çık.
Kapı kıracaklar ki zombiler kırıyor zaten kapıyı.
Ama böyle dıştan yaptığımı kırmıyor.
Bu ne lan?
O ne lan?
Nasıl bir kapı?
<laughs> Bilmiyorum, böyle kapı denk geldi. Padişah kapısı.
Ben bakıp geliyorum dışarı. Geleceğim tamam, kapıları kapat. Zombiler başladı. Ben biraz ya, örümcek gözü falan, yani örümcek falan topluyorum tamam mı? Ağ topluyorum işte, ne örümceği yani. Arkadaşlar yanımızda harbiden bir salak var.
<laughs>
Arkadaşlar. Ay salaksın ya, çekil şuradan bir geç.
Güldürüp duruyorsun.
Ali çekil. Lan bir çekil.
Neredeyim ki ben? He.
Bir tane daha chest yap, yanına koyalım. Chest diyorum, chest diyorum, chest.
Söyle. Söyle. Mal da gitti. Ya çok mal bir çocuk. Ali abi dışarıda bir krep var. Geliyor.
Bekle, patlat. Patlattın mı şunu?
Patlattırmadım. Video on dakikayı geçti.
Arkadaşlar boş ver, on üçüncü dakikada ya devam ettirelim ya, bir şey olmaz.
on ikide. on üç. Bitireceğiz. Vaa! Ananı patladı.
Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Arkadaşlar skinlerimizi de bu arada gösterelim.
Aynen arkadaşlar, bir de e, skinler şey oldu. E, yenilendi böyle, başka skinler de geldi.
Ve benim bir tabletimde bedava değil ama normalde.
Normalde parayla olan şeyler bedava oldu.
Evet ama bir tane tablette değil. Benim skinim bu arkadaşlar.
Ay şunları niye ben kumları
Onun skinini gördünüz zaten bu.
Arkadaşlar bir dahakinde de film film çekeceğiz. Film çekeceğiz yani bildiğiniz Minecraft'ta.
Nasıl lan? Ha, bölümlü.
Evet öyle bir şey. Maraz
Bir açayım bu kapıyı. Bir tane meşale ver lan.
Yap. Ha, doğru.
Bende kömür var mı?
Bekle al. Koyuyorum kömürleri.
Koy.
Şunları da çiçek koyayım bekle.
Tut tut tun tun. Bana bir tane kömür yeter. Çünkü bir tane daha dört tane çıktığı için sıkıntı yok.
Ben de bir tane alacağım. Ay pardon.
Bir şey olmaz.
İşte
Burada bir hayat... Lan oraya ben koyacaktım. Niye koyuyorsun?
koymadım ki.
Bak. Olsun, buraya da
Bekle. Lan benim şarj bitmeye başladı. Arkadaşlar videoyu burada keseceğiz galiba. Biraz daha duralım. Kaç şarj var? on dört ya, yeter bu. Arkadaşlar şimdi yanımıza bir kişi daha gelecek. Ömer Faruk.
tabii olursa.
Ömer Faruk. Ama eğer o tabletinde biraz sıkıntı var. İki defa yere düşürdü. Tabletin içi açıldı.
Ananı krep geldi.
Bir de tabletin açıp kapama yeri var ya hani. Açıyorsun kapatıyorsun böyle. O yeri kırıp çıktı.
Lan.
İki değil lan. Aha zombi geliyor ananı. Ananı. Bir tane kurt buldum. İki tane zombi beni peşliyor.
Arkadaşlar bayağı eğlenceli olacak.
A Ali abi krep patladı.
Lütfen videoyu izlemeye devam edin.
Ama eve bir şey olmadı.
Arkadaşlar bu videoyu burada kesmek zorunda kaldık. Kalacağız.
Hemen kesiyoruz. Çünkü video süresi bitiyor. on beş dakikadan üzeri olduğunda.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Abone olursunuz.